Bakışlarına sığındığım en güzel şehirdin sen. Ezberlerimi bozan, biraz korkak, biraz kaçak, biraz meczup ve biraz mülteci. Alfabenin hangi harfinden başlasam seni anlatmaya? Hiçbiri yetmez. yirmi altı harfi en iyisi at gitsin. Yalnızca aşk anlatabilirdi seni tepeden tırnağa. Sen aklıma her ziyaretinde şiirlerin lehçesine yazıyordum seni. Kutsal bir duanın mabetlere yazılışı gibi. Musa'nın asasına, İsa'nın duasına ve Ömer'in adaletine sığınıyorum artık işte. Sürgün bir aşk günaha küstüğü zaman tüm mülteci umutlarımı Muhammed'in hırkasının gölgesine sakla emi. Bir kadın kirpik uçlarına kadar bu kadar da sevilir mi? Gözlerinin sadakası için ben yüzlerce ıslak şiirlere seni yazmaya razıydım. Oysa ah şu yol ayrımındaki hasret olmasa, herhangi bir vakitte o içimdeki derin suskunluklarımda meğer ne çok gevezeydi gözlerin gözlerimde kaybolurken. Sabah geceyi çalasıya kadar kırk yıldızlardan dokunmayın gitsin keyfime.
Her şeyin ilki çok sevilirmiş ve unutulmazmış. Bu yüzden ben hep sümbüller kokan ilkbaharı severdim. Bir de aylardan Mayıs'ı. Sarmaş dolaş bir bahar sabahında senle gülümseyerek uyanmayı. Geçiyordum, uğradım desen gözlerime. Daha geceden açardım sana bütün kapılarımı. Ve öyle sımsıkı sarılırdım ki sana. Bu sevdanın hatırına yeryüzündeki tüm melekler can havliyle süpürürdü yollardaki tüm hüzünleri. Aklımda sen ziyan olmadan, şiirlerde kalmadan, ömür bizden vazgeçmeden bir şafak vakti.